Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lanetli Bebek adlı bir yarrak bir oyun var. Onu oynayacağız. Böyle kısık sesli konuşuyorsun yavşak diyorsanız eğer. Şöyle size saati göstereyim. Saat 3.30. Bağırırsam beni sikebilirler. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lanetli Bebek adlı bir tane oyun var. Onu oynayacağız. Bu tarz oyun videolarının devamına gelmesini istiyorsanız videoma like atıp sağ alt köşesinde kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hadi şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Birinci gece bakıcı yatma zamanı çocuk. Öyle mi düşünüyorsun? Sarılı bebek birinci perde ikincisi. Oğlum bu ne, film mi çekiyoruz amına koyayım? Başlamak için buraya bas. Basalım bakalım. Evet, şimdi bu orospunun fırlattığı bakıcılık yapacağımız bebek bu. Şimdi ben buna başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi canımın içi bak Keltoş. Bak ben senin bakıcınım, tamam mı? Uslu usludur burada. Ben senin altını değiştiririm, yemeğini veririm, tamam mı? Ben paramı alır siktir olur giderim. Sen de ailenle kaldığın yerden devam edersin. Eğer yaramazlık yaparsan da bak seni çok iyi bir şekilde uyarıyorum. O ananı sikerim bak. Birinci gece bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Buzdolabı biberonu alalım. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Bu oyun için çok işte lanetli manetli bir şeyler demişler. Zannetmiyorum ya. Bu ne oğlum? Oğlum ne ara sıçtın amına koyayım? Ne ara metabolizma? Oğlum senin metabolizma ne kadar hızlı amına koyayım ya. Yedirir yedirmez sıçtın, tipe bak amına koyayım ya. Alt değiştirme örtüsü, yeni bez al. Yeni bez alalım. Yeni bez nerede? Bu mu? Evet. Külot değil mi oğlum bu? Bebek bezi demiş. Ananı sik. Oğlum nereye gittin amına? Lan orospu çocuğu, ben seni nereye koydum, sen nereye gittin? Amını siktiğim. Bebeği al götür yatağa. Bak şimdi seni yatağa götüreceğim, uyuyacaksın. Eğer uyumazsan seni böyle yerden yere vururum. Duvardan duvara vururum seni bak, tamam mı? Dur yanlış yer. Heh. Oğlum odan ne kadar güzelmiş ama benim hayatımda böyle bir odam olmadı ya. Senin şey attım seni biraz, kusura bakma. Masal kitabını bul ve otur. Masal kitabı Prens ve Kedi, bu galiba masal kitabı. Evet, şimdi sana masal okuyorum. Günlerden bir gün bir tane orospu çocuğu anana kaymış ve sen çıkmışsın. Böyle bir gidelim. Tamam. Uyudun mu? Anam ne kadar ne kadar ne kadar şirin uyuyor ya. Senin billurunu yerim, billurunu. Neyse. Ne diyor şimdi? Ebeveynleri bekle. Kanepede TV izle. Tamam. Eyvallah canım, sağ ol. Oğlum orospu çocuğu gülü bir yatakta uyuyor amına koyayım. Biz kanepede uyuyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Evet. Neyse. Bu ne lan? Parlayan ne lan yukarıdan amına koyayım?
Televizyonda reklam eşek değişik değişik reklamlar çıkıyor. Ben anlamadım ya. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Kusuruma bakmayın. Sesim götten çıkıyorsa eğer. Orospu çocuğu ağlıyor. Niye ağlıyorsun ya? Bebeği sakinleştir. Geldim geldim canım geldim dur. Dur geldim. Kapı açıldı sanki. Ananı sikim, bebeğin kapısı açılmış. Oha. Bebeği uyu tekrar bebeği yatak. Oğlum bebek yataktaydı zaten amına koyayım. Sesin nereden geliyor ya? Bebek sesime gel. Lan keltoş. Senin ben ananı ne işin var burada oğlum? Kurban oldum Cemre, ne işin var ya? Seni ben en son beşiğe fırlatmıştım. Orospu çocuğu bak sana adam akıllı uyu dedim. Bak duvarın duvara vururum seni ha. Uyu işte orospu çocuğu. Beşiğe doğru peluşu koy. Doğru peluş kedi mi? Al kedi al. Aferin sana. Hadi uyu. Ben kapıyı kapatıyorum buralardan, tamam mı? Bir şey olursa sen bağır, tamam mı? Kaybolma ortadan, ananı sikerim, tamam mı? Hadi görüşürüz. Tekrar bir kapı açılma sesi geldi. Ben şüphelendim. Orospu çocuğuna bakacağım ya. Oğlum amına kodum çocuğu bak. En son kapını kapatmıştım. Uyurken nasıl kapıyı açabiliyorsun ya? Sikeceğim ananı en son. Kanepede TV. Tekrardan kanepede TV izleyelim ya. Sikeceğim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tekrardan bu Sikim Sonic reklam amına koyayım. Bu üstteki ne arkadaşlar parlıyor ya? Bu kedi mi bu? Ne bu amına koyayım? Onunla geçmiyor. Niye parlıyor amına koyayım? Neyse. Fazla merak göte yarrak demişler. İkinci gece. Aa, birinci geceyi bitirdik. Çocuk gülerek. Bak bak komik değil mi? Bakıcı. Sana bunu yapma demiştim. Ne yaptın oğlum bebek yine amına kodumun keltoş ya. Yavşak çok şirin aslında ha ibne. Buzdolabından biberonu al. Buzdolabından biberonu alalım. Oğlum kapatma bak ananı sikerim. Niye kendi kendine kapanıyorsun amına koyayım? Ananı sikim kapı kilitlemiş. He tam bir biberon nereye gitti amına koyayım? Burada anahtar var mı acaba? Anahtarı bulsak gitsek. Oğlum burada anahtar da yok amına koyayım. Ne aramayacağız? Burada var mı? Oğlum biberonun burada ne işi var amına koyayım? Kapı. Orospu çocuğu ya. Kapıyı kapatıyor açıyor oğlum. Sen ne tür cins bir bebeksin? Ben hayatımda ilk defa senin gibi bir şey görüyorum amına koyayım ya. Sıçtı yine orospu çocuğu, sıçtın amına koyayım. Bak bu sefer kaybolma bak senin hayatını sikerim. Dur burada sus dur tamam mı? Ananı sik. Ne oldu oğlum amına koyayım? Oğlum senin bokun mu bu lan? Bezin kaçıyor. Gel buraya gel gel orospunun çocuğu gel. Nereye gidiyorsun nereye? Neredesin? Orospu çocuğu her yerin anasını siktin la.
Bakıcı diyecek ki bu eve kar mı attın diyecek amına koyayım. Bakıcı biziz pardon. Ev sahibi diyecek ki bu eve kar mı attın? Orospu çocuğu nereye kaçıyorsun amına kodumun çocuğu? Oha kapıyı açtı lan. Ne oldu oğlum? Ananı sikeyim. Böyle gidersen ölürsün zaten. Bu ne? Acil durumda camı kır demiş. Neyse biz şu an bizden istenenlerini yapalım. İstenenlerini konuşmakta zorlanıyorum arkadaşlar bu sıra. Anlamadım acaba tam asosyal oldum. Oğlum bu nasıl bir don amına koyayım? Bez amına koyayım ya. Al. Yarram bebeği uyut yatağa götür. Hadi gel uyuma zamanı. Bu sefer de adam ananı sikeyim. Ne oldu oğlum? Niye eşek eşek hareketler yapıyorsun? Orospu çocuğu musun ya? Bak adam ol dedim sana, ananı siktirtme şimdi bana ha. Bak sana kardeş gelmesin bak ha. Az fırlattım seni böyle. Masa kitabını bul ve otur. Prens ve Tavşan. Bu sefer de Prens ve Tavşan'ı okuyalım sana. Günlerden bir gün tavşan sikişirken anana kaymış. Şaka şaka. Bunlar komik şakalar. Neyse hızlı hızlı geçelim de orospu çocuğu şu ananı Ne oldu ne oldu? Amına kodum çocuğudur. Çok merak ediyorum şimdi. Ulan hayatını siktiğim bak. Bir daha sana masal okusam en adiyim. Niye masala vuruyorsun? Orospu çocuğu. Doğru peluş. Bu sefer de tavşan mı istiyorsun? Aslanım benim. Nasıl biliyorum bak yavaştan birbirimizi tanıyoruz ya. Aa okumaya devam et demiş. Pardon pardon. Ben az kalsın gidiyordum. Okuyayım mı? Biraz da okuyayım sana hadi. İşte şöyle böyle. Gül gül ananı sikerim. Neyse böyle hızlı hızlı geçelim bunları da. Bebek uyudu. Canımın içi uyudu ya. Çok aslında çok kafa dengi bir bebek ha. Çok şirin böyle. Keltoş böyle. Hafif bir şeyi andırıyor bize. Bir şey var ya onu andırıyor. Kanepede TV izle. Hadi izleyelim bakalım. Ananı sikeyim. Tam kanepeye oturacakken kapı çaldı. Allah Allah. Bak sen amına koyayım. Tam oturacakken bir de. Direkten bakamıyor muyuz ya? Korkuyorum amına. Ne oldu birader? Kim var burada? Orospu çocuğu mu? Kapımızı da kapatalım. Tost makinesi mi bu ne bu? Ananı sikeyim. Oğlum peluşunu niye attın bebek? Pardon yanlış. Oğlum ben bu peluşu en son bebeğin odasına koymuştum amına koyayım. Oğlum bu ne bebek? Ne yaptın yine? Orospu çocuğu ya. Kapıyı açamıyoruz. Bizden istenenini yapmamızı istiyor ya. Hadi bakalım. Tek ananı sikim Sonic. Çok değişik değişik reklamlar var ya. Ananısını sikeceğim en son. Var ya beni tek korkutan bu sesler. Bu sesler de olmasa korkmam amına koyayım. Ne oldu? İkinci geceyi de atlattık. Sırada üçüncü gece. Bakıcı iyi geceler tatlı rüyalar çocuk. Sana rüyalarımı göstereceğim. Ulan bana ne gösterebileceksin sen? Amına kodumun çakal. Oğlum kaç gece var acaba ya oyunda? Ne diyor? Kanepede TV izle rahatla. İzleyelim rahatla. Ananı sikeyim. Korkma bebek korkma. Şey oldu ya. Gök gürledi. Şimşek çarptı kardeşim yani. Bir şey yok. Ağlama bir şey yok.
Bir şey yok canımın içi, bir şey yok. Ne istiyorsun? Bir şey istiyor musun? Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Adam ol, ananı sikerim. Peynirli bir tosta ne dersin? Peynirli bir tosta, ben peynir sevmiyorum ama hadi oyun gereği mecbur. Peynir dedi ya, peynirli yapacağız. Tost makinesini açalım. Ekmek bu, koyalım. Peynir alalım. Bak, bir tane peynir yeter bak. Sırf sen istiyorsun diye. Bir tane sucuk koyalım. Sucuktan bir tane daha koyalım. Bırak bunu ya. Bir tane daha jumbo'dan koyalım. Sonra bir tane... Aman koyayım zaten ev sahibi zengin orospu çocuğu. Böyle bir ev varsa bir tane daha ekmek alalım. Kapatalım. Tostu yapalım bakalım. Ananı sikeyim. Oğlum ne patladı yine, ne yaptık? Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Fit mi? Ne diyor? Sik beni mi diyor? Ne diyor? Bebeği besle senin canavar. Tamam bebeği besleyelim. Ananı sikeyim, biberon ebesinin nikahına gitmiş. Alalım biberonu. Oğlum bu dolap niye böyle oldu amına koyayım birden? Ananı sikeyim bebeği. Ne yapıyorsun burada? Orospu. Kapıyı, dolabın kapısı yüzümüze kapattı orospu çocuğu. Oğlum burası neresi ya? Şimdi ben burada ne yapacağım? Ne arıyorum? Biberon mu arıyorum? Biberonu alalım. Ulaşılmaz bir durumda. Oğlum nasıl ulaşacağız? Labirent gibi bir yer amına koyayım. Oğlum başka işimiz gücümüz yok değil mi? He. Neyse biberonu aldık. Gidip bu orospu çocuğu hem bizi buzdolabına kilitliyor orospu çocuğu hem de karnını doyuracağız. Amına kodumun çocuğu. Oğlum bu sırada çok ağzımı bozmaya başladım arkadaşlar. Kusura bakmayın bakın. Heh, bulduk kapıyı. Oğlum bu buzdolabının kapısı değil amına koyayım. Bu nerenin kapısı? Ananı sikeyim. Oha. Bizim daire burası değil mi? Daire 10'du bizim. Lan orospunun çocuğu bak. Bak yavşak. O bana öyle gözünü şey yapma, senin o gözünü sikeyim ben. Amını siktiğim. Niye beni kapıya kilitledin? Yine sıç hemen. Aa hemen sıç amına koyayım. Gözün niye öyle oldu amına koyayım ya? Yat buraya. Altını yine tekrardan değiştirelim. Senin belki o hayatını sikeceğim. Ananı sikeyim. Oha amına koyayım. Bakma öyle ananı sikerim bak. Seni az önce besledim. Nankör olma orospu çocuğu. Ne diyor? Üst kattaki acil durum camını kır. Kıralım hemen. Ulan ananı sikerim bak. Oğlum yolum. Orospu çocuğu vurma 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 vurma, ananı sikerim senin. Seni bir fena sikerim bak. Acil durum şeyi buradaydı değil mi? Burada görmüştüm. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Birden çıkma ananı sikerim senin ya. Al bunu. Birden çıkma. Birden çıkma. Anne nasıl geliyorsa gel. Beni siklemez. Orospu çocuğu. Oğlum bebe bir var, bebek uçtu amına koyayım. Ne oldu canım? Ne oldu? Ne oldu? Ne kadar şirin. Az önce hayatımızı sikti orospu çocuğu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ananı sikeyim. Bakma öyle. Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyoruz amına koyayım? Korkutma beni. Ne bu?
Prens ve koyun. <laughs> Prense koyun. Bebek yatak odası, bebeği sakinleştir. Tamam, sakinleştireceğim seni. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tuttum. Sakin ol. Tamam, sakin ol. Bir şey yok. Beşe doğru peluşu koy. Doğru peluş kedi. Bu sefer de kediyi al ya. Ananı sikeyim, yanlış yere attım. Bu sefer de kediyi al. Orospu çocuğu, ne istiyorsun? Tavşan. Tavşanı alırsın. Tavşan seversin. Ananı sikeyim senin ben. Ya bundan başka da peluş yok bak, al. Heh, tamam. Masal kitabını bul ve otur. Prens ve koyun. Bu ne, niye bir prense koyun aklıma geliyor ya? Hastur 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 ne, ananı sikerim senin. Oo bebek, ne oldu sen peluşlarla ele mi geçirdin orospu çocuğu? Senin götünü sikeyim. Oğlum çok sesi var ya. Kulağımı ağrıttı amına kodum. Ananı sikeyim. Ne oluyor şimdi? Ne oldu şimdi? Ben anlamadım amına koyayım. Oyun mu bitti? İyi geceler diyor. İkinci perde. Şey yapalım ya. Biz burada bir duralım. Bence biz burada bir duralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki perde olayı şeymiş. Başka bir bölüm gibi bir şeymiş. Ben o bölümü başka bir videonun konusu olması için bekletiyorum. Eğer oyunu beğendiyseniz mutlaka ama mutlaka yorumlarda belirtin ve artı videoyu da beğenin. Ona göre bunun ikinci serisini çekeceğiz. Ben bu oyunu oynarken çok eğlendim. Götümden terlemiş olabilirim ama yine de bir şey olmaz yani arkadaşlar sizin için. Saat 4.30 oldu arkadaşlar. Bir saattir video çekiyorum. Neyse. İşte arkadaşlar o işler öyle. Neyse, hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım.